Son tarihler ne zaman, bir erteleme vesaire olacak mı diye siz yavaş yavaş ona da girmiş oldunuz. İkisine komple bakabiliriz. Kimler e-İrsaliye'ye geçecek, ne zaman son tarih ve orada bir erteleme görüyor musunuz?
İkisine komple bakalım isterseniz. Öncelikle bir ciro sınırımız var. 2018 yılı ve 2019 yılı cirosu 25 milyon olan firmalar zaten her halükarda 1 Temmuz 2020'de e-İrsaliye uygulamasına geçecekler.
Geçecek.
Meşhur bizim ÖTV 1 sayı liste ve 3 sayı listedeki firmalarımız var. Bunlar ciro sınırına bakılmaksızın 1 Temmuz 2020'de e-İrsaliye'ye geçecekler. Maden ruhsatı sahipleri veya maden ruhsatı sahipleriyle yaptıkları anlaşmaya istinaden maden işleten firmalar da e-İrsaliye uygulamasına geçecekler. Gübre takip sistemindeki firmalar e-İrsaliye uygulamasına geçecekler. Şeker imalatçıları e-İrsaliye uygulamasına geçecekler. Onun haricinde hal kayıt sistemindekiler e-İrsaliye uygulamasına geçecekler. Ve benim belki de en çok önemsediğim, benim de belki sanayi sektöründe olduğum için e-fatura uygulamasına gönüllü veya zorunlu olarak geçmiş olup gümrük tarife pozisyon numarası 72 veya 73 olan meslektaşlarım lütfen incelesinler. Demir ve çelikten eşyaları imal, ithal ve ihraç eden firmalar da 1 Temmuz 2020'de elektronik irsaliye uygulamasına geçmek zorundalar. Herhangi bir erteleme gelir mi? Şimdiye kadar elektronik uygulamalarda gördüğümüz en büyük özellik şu: Gelir Dairesi Başkanlığı elektronik uygulamalarla ilgili geçişlerde hiçbir zaman bir erteleme yapmadı bugüne kadar. Ben e-İrsaliye ile ilgili de bir erteleme geleceğini sanmıyorum. Birkaç gün önce yaptığım görüşmelerde de bununla ilgili bir geri adım atmayacaklarını söylediler.